Bir gün evimizde sohbet oluyor bu kitaplar. Annem de ölmüştü rahmetli. Bir baktım polisler bastı evi. Kıpırdamayın! Allah! Sizi gidi gericiler sizi. Sizi gidi devlet hainleri. Ne yapıyorsunuz burada? Tefsir okuyoruz falan. Niye gizli okuyorsun? Ulan evdeyiz be. Hain adam. Kapı açık bak girdin içeri. Ne gizlisi? Sokakta yapsam adam burası yolda, burada yapılır mı? Ellerimizi bağladılar. Bizi götürüp hapse attılar. Şimdi burada imtihan başladı. Yanlış sorular çıkıyor. Nefis diyor ne oğlum? Ne güzel iş yapıyordun. Bu iş sakat, bırak bu işi sen. Hayatına mal olacak. Aman cevap geliyor. Peygamberimize yapmışlardı. Hazreti İsa'ya da yapmışlardı. Hazreti Musa'ya da yapmışlardı. Üstadıma da yaptılar. Sabredeceğim. Neyse yattık birkaç ay mahkemelere çıktık falan filan. Çıktık bir mahkemeye. Hakim diyor ki Albay Kaya Bey, Kaya Alp Kartal, bir de şey var orada, General Sabahattin İbrişim. Hep böyle sıkı yönetim. Dedi ne okuyor bunlar? Başka okunacak kitap yok mu? Var efendim dedim. Bunlar en güzeli yazıyordu. Çok güzel yazıyor bunlar falan. Mesela dedim bir misal vereyim size muhterem heyet. Ama o biçim konsantre olmuşum yani. Ha. Bana onlar çocuk gibi görünüyor. Dedim bakın bir yumurta aldım dedim muhterem heyet on kuruş. Ben bunun değerini on kuruş zannediyordum. Halbuki bunun on kuruş, iki kuruş getirene, üç kuruş taşıyana, beş kuruş satana yumurta oldu on kuruş. Yumurta bize Rabbimizden bedava geliyor. Bedava. Ne demek? Bak dedim tavuk bizi tanımaz, bilmez, aklı yok, ilmi yok, tezgahı yok, tornası yok. Trak bırakıyor dedim yumurtayı. Omlet yap, gofret yap, rafadan ye, melemen yap. Şimdi böyle trak deyince baktım o general böyle yapıyor. Mahkemeyi bozacak. Vallahi. Savcı da kalktı ayağa. Konuşturmayın efendim bunu dedi. Şuurlu bir nurcudur. Nurculuğun propagandasını yapıyor. Ya tabii coşmuşuz ya. Bulmuşuz bunu. Sonra çıktık hapisten. Tekrar girdik, tekrar çıktık, tekrar girdik. Allah bin bereket versin. Gene girerim, gene çıkarım bu yaşta. Neden?